Evet sevgili izleyenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz elipslerle bardak çizimi. Bir önceki konumuz elipsti. Elipsi tekrar edelim. Neydi? 8'e 3 santim bir dikdörtgen çizdim. Daha sonra dikdörtgenimi enine ve boyuna eşit parçalara böldüm. Yani 4'er santim ve 1,5 1,5 santim olarak. Daha sonra 3. aşamada dikdörtgenimin iki kenarına uç noktalarına yuvarlaklar yerleştirdim. Bu dönüşümü, elipsimin dönüşünü kolaylaştırması içindi. Şimdi bardak çizimine geçeceğiz. Dördüncü aşamada elipsimizi çizmiştik. Şimdi bardak çizimine geçiyoruz. Yine 8 santimlik bir çizgi çiziyorum. Bardağımın genişliği 8 santim olacak. 8 santim olacak. Uzunluğunu da 12 santim olarak belirleyeceğim. Şöyle 8 santim, uzunluğunu da 12 santim olarak belirleyeceğiz. Şöyle çiziyorum. Şurası da 8 santim olacak. 8 santim çizdim. Orta noktası 4 santim. Şunun da orta noktasını hemen alalım. Çünkü orta nokta önemli. Evet, daha sonra şuradan birleştiriyorum. Yine 12 santim. Evet. Orta noktamızı çiziyoruz. Orta noktası iki eşit parçaya bölmüş oluyor. Evet. Şimdi elipslerimi çizeceğim bardağıma. Evet. Dedik ki 3 santimlik olacak. Ondan sonra 1,5 1,5 aralıklarımız vardı elipsimizde. Evet, şöyle 3 santimlik oluşturduk. Yine 1,5 santim ve 1,5 santim aralıkları oluşturuyorum. Şimdi çizince daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şöyle hemen çizelim. Şöyle çiziyoruz.
Evet, bu buraya üstteki elipsim yerleşecek. Alta da bardağımın altı oluşmuş olacak. Yukarıda bardağımın ağız kısmı, ağız genişliği, altta da taban genişliği olmuş olacak. Şimdi elipsimi yerleştiriyorum. Elipsimi yerleştirirken neye dikkat ediyorduk? Şu uç noktalara, iki uç noktaya yuvarlağımızı koyuyoruz. Hiç acele etmeyin sevgili izleyenler. Yaparken hata yapmayalım. Evet, hemen şuraya da, ama bardağımın alt kısmını 1 santim, toplam 2 santim daraltmak istiyorum. Sağ ve sol taraftan birer santim bardağımın altını daraltıyorum. 1 santim bu taraftan, 1 santim bu taraftan daraltıyorum. Su bardaklarının genelde alt kısmı biraz daha dardır. Ben su bardağı çalışacağım. Evet, şimdi şu alt kısımdan 1 santim daralttım. Evet, oraya elipsimi yerleştireceğim. Bakın, elipsim şuraya yerleşecek. Şimdi kenarlara dönüşümü kolaylaştırması için yuvarlaklarımı koydum. Elipsimi yerleştirmek için kolaylık olarak ne kullanıyorduk? Kesik çizgiler kullanıyoruz. Kesik çizgiler, kesik kesik çizgiler elipsimi yapmamı kolaylaştıracaktır. Evet. Bakın, şuraya kadar gelmiyorum. Şuralarda aşağıya inmem gerekiyor. Şuradan dönüşüm ve şuradan da çıkışım olmalı. Buna dikkat edelim. Evet. Şimdi elipsimi oluşturuyorum. Çizgilerimin üstünden geçtiğinde gayet rahat bir elips oluşturuyorum. Evet, dönüşlerimize dikkat edelim. Dönüşlerde dikkatli olalım. Şöyle bir elipsimizi oluşturmuş olduk. Evet. Üst noktada da elipsimizi oluşturuyoruz. Şöyle hemen kesik çizgilerle elipsimin çizileceği yerleri belirliyorum. Evet, bu bize elipsi yaparken kolaylık sağlayacaktır. Evet, şöyle belirledim. Hemen elipsimi çiziyorum. Değerli izleyenler.
Şöyle elipsimi oluşturuyorum. Evet, şimdi bardağımı çiziyorum. Bardağımı çizerken renkli kalem göstereyim. Uç noktalar. Şurada uç noktalara koymuştuk yuvarlağımızı elipsimizin dönüşünü kolaylaştırması için. Bakın şu kesişim noktalarından çizgilerimi birleştireceğim. Evet, yukarıdan aşağıya çizgilerimi, noktaları birleştiriyorum. Noktaları birleştirdiğimde siz de göreceksiniz bardağım ortaya çıkıyor. Şöyle bardağım ortaya çıkmış oluyor. Diğer aşamada bardağın tonlamasını göstereceğiz. Dereceli kalemlerle HB, 2B, 3B, 4B, 5B bunlar gerekli olabilir. Hamur silgimiz gerekli. Bunları kullanacağız. Lütfen siz de yaparken bunları yanınızda bulundurun. Evet, iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.